Çatma, kurban olayım, olayım çehreni. Burada H var. Ç'den sonra H, H harfi var. Çehreni, kimin çehresi? Senin çehreni. O yüzden kâf-ı nuni gelmiş yine. Çehreni, ey nazlı hilal. Ey nazlı hilal. Sönmeden yurdumun, yurdumun. Ek olduğu için Y okutusu gelmiş. U sesi var ama okutucu Y. Yurdumun üstünde. Tamlama olduğu içinse yine yurdumun genizden gelen kâf-ı türki, kâf-ı nuni kullanılmış. Yurdumun üstünde tüten en son ocak. Evet, tüten en son ocak. Yine bunlar da en ve son kelimeleri hususi Türkçe kelimelerden sağır nun, kâf-ı nuni ile yazılan en, son, ocak. Bastığın yerleri, bastığın yerleri. Burada bastığın yerler yine tamlama ve yine kâf-ı nuni geliyor. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Toprak diyerek geçme. Ç, mim kıvrımı şurada. Sonda H, geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Binler derken burada bin, sayı olan bin yazıyla yazıldığında kâf-ı nun ile yazılır. Diğer binmek fiili normal nun ile yazılır. Binlerce kefensiz yatanı.